Hey!
Hey Mahua!
Mahua!
Neden böyle koşuyorsun?
O komiser gece karakola gitmiş. Serserilerle kavga ederken ateş açılmış. İki komiser ölmüşler.
Ne?
Ne?
Şimdi gitmek zorundayım ben hemen.
Hey bekle.
Ama eğer oğluma bir şey olursa tüm bu köyü ateşe veririm.
Neden bana bağırıyorsun? Git de karakolda bağır. Hadi
İyi, tamam,
Hadi
Canki,
gidelim.
gidelim.
Canki çabuk gel.
Aryan? Aryan'a ne oldu? Biri beni çözsün! Yardım edin! Lütfen yardım edin!
Ben artık asla geri gelmeyeceğim.
Tişörtünü almayı unutmuşsun. O yüzden durdurdum. Komiser! Komiser!
Ha, benim oğlum bu.
Aryan!
Benim oğluma ne oldu söyleyin. Benim oğluma ne oldu?
Ha? Söyle bana, nasıl oldu bu? Söylesene, konuşsana!
Mahua'yı çok seviyorum. Hayatımı onunla geçireceğim. Eğer sen suysan ben de ateşim. Hep böyle yanacağım ama yenilmeyeceğim. Mahua, ben özel bir çay yaptım. Senin için.
Bence bu kız lanetli. Bu kıza aşık olan herkes hayatını kaybediyor.
Önce Şambu, şimdi de Aryan.
Komiser. Komiser, hadi eve gel. Bak, seni almaya geldim ben. Evet, benim benim için önemli birisin. Hep hep yanımda olmanı istiyorum. Evet, hadi hadi sana söylüyorum. Ayağa kalk. Kalk hadi. Evine geri dön. Bak bak artık sana asla kızmayacağım. Söz, asla kızmayacağım sana. Kalk hadi. Hadi kalk. Kalk eve gel. Ha, seni almaya geldim. Hadi eve gidelim ha. Uyan. Komiser. Hayır. Hayır. Komiser. Hadi kalk.
Ama sen, oğlum.
Komiser, sen, sen, sen iyi misin? Ha? Yaralanmadın değil mi? Sen, sen, sen iyi misin?
Görüyorsun değil mi? İlk kocasının kemikleri sızlıyordur. Gelmiş burada ikinci kocasına sarılıyor. Hem de kayınvalidesinin önünde. Utanmaz.
Oğlum sen iyi misin? İyi misin?
İyisin değil mi evlat?
Evet baba, ben iyiyim. Bir olay varmış. Ama benim yerime onlar gitti. Aceleyle benim tişörtümü giydi. Benim ölmem gerekirken o öldü. Bunu ben hak etmiştim. Onun yerine benim ölmem gerekiyordu.
Hadi eve gidelim.
Sana söylemiştim. Ve sen, sen benim elimi tutup beni bu eve geri getirinceye kadar asla geri dönmeyeceğim Mahua.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.